Allah da özellikle milletimden, milliyetçi, ülkücü ve vatansever tüm kardeşlerimden razı olsun. Gururla şahit oluyorum ki Samsun bugün bize yüreğini açmış, sevgisiyle Karadeniz gibi kabarmıştır. Değerli Samsunlular, soruyorum sizlere, tıpkı 94 yıl önce olduğu gibi yeni bir kurtuluş mücadelesi için hazır mısınız? Türk milletine biçilen kefeni yırtıp sömürgeciliğin çıraklığına kadar düşen ve küçülen BOP eş başkanına burası Samsun, buradan geçit yok diyecek misiniz? Ve tabii olarak aynen 94 yıl önce olduğu şekliyle aciz, şahsiyetsiz, gayrimilli, vicdani ve ahlaki rotasını çoktan kaybetmiş, köhnemiş iktidara Samsun'u dar edecek misiniz? İşte bu haykırışınız kurtuluşumuzun müjdesidir. Bu azminiz, bu iradeniz aydınlık günlerin, kıştan sonra açan gonca güllerin habercisidir. Ne olursa olsun umutsuz olmayınız, üzgün durmayınız. Her şey bitti zannetmeyiniz. Hele ki zalimlerden hesap sorulmaz diye hiç mi hiç kaygılanmayınız. Vatan semalarında şafak er ya da geç sökecektir. Kim ne yaparsa yapsın, kim hangi oyun oynarsa oynasın, bayrak inmeyecek, ezan susmayacak, millet bölünmeyecek, Türklük silinmeyecektir. Bu zulmet dolu günler, ihanetin bu karanlık yılları muhakkak bitecek. 11 yıllık yıkım ve tahribatın bu ağır enkazı biliniz ki kaldırılacaktır. Samsun isterse, milletim demokratik mücadelesini yaparsa, siyasi yönetimde bulunan yüz karalarının devri saltanatlarında ceberrut kesilen taş kalplilerin, faşist ve ilkel kadroların sonu inşallah yakındır.
Yeter ki 94 yıl evvelki ilk adımın şuuru olsun. Yeter ki 94 yıl önceki heves ve fedakarlık aynısıyla tekrarlansın. O zaman değil bir bin damat Ferit olsa da ve klonlanmış hali olan Recep Tayyip Erdoğanlar her yana dolsa yine de fark etmeyecek. Milli selin önünde hiçbir gafil, hiçbir geri kafalı, hiçbir gölgeli karakter duramayacaktır.